Fatır Suresi kırk beş ayettir. Sure, iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Vahyin rehberliğinde altıncı yılda Mekke'deyiz. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem daveti başlayalı altı yıl olmuştu. Asırlardır tapılan putlar, geleneği bir kültür haline getirmiş, o kültür havuzuna temiz bir fıtratla İslam fıtratı üzeri doğan çocuklar, müşrik anne babaların elinde yetişince varlık gayelerinden uzaklaşmışlardı. Tam da böyle bir zamanda İslam'ın davetine icabet etmek, insanın aslına, fıtratına dönüşünü, kendine gelişini ifade ediyordu. İniş zamanı itibariyle bu sure varlık gayesine giden yolda ilk Müslümanların şuurunu besleyen manevi gıdalardan biri oldu. Sure bana ne diyor? İslam fıtratı üzerine doğmak kolay. Asıl önemli olan bir ömür boyu o fıtrat üzere yaşamak ve o fıtrat üzerine ölmektir. Sure, ismi üzerinden bana ne diyor? Kainat bir insan olsaydı dini ne olurdu? Fatır kelimesi, fıtrat kelimesiyle kökteştir. Yarıp çıkarma anlamına gelir. Bu durumda her doğum, her yaratma adeta bir yokluktan varlığa çıkmadır. Bu noktadan baktığımızda şu hadis çok manidar durur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra ailesine göre, yani önündeki örneğe, cetvele göre şekil alır buyuruyor. Fıtrat kelimesini bu hadis üzerinden anlamaya çalıştığımızda şu bilgiyi de hatırlamamız gerekiyor. İslam kelimesi teslim olmak demektir. Kainatta Allah'ın iradesine kendini teslim etmeyen hiçbir varlık yoktur. Teslimiyeti kendi iradesine bırakılan tek varlık insandır. İnsan da iradesiyle teslim olduğu zaman adı Müslüman olur. Bu bilgiden sonra yukarıdaki hadisi daha genel şöyle okuyabiliriz. Her yaratılan İslam fıtratı üzerine yaratılmıştır. Mesela portakal çekirdeği İslam yani Allah'ın yasalarına teslim olma fıtratına göre yaratıldığı için genleriyle oynanmadığı takdirde portakal ağacı olup portakal meyvesi verir. Bu yasa bütün çekirdek, tohum, yumurta ve spermler içinde geçerlidir. İşte bu yasa gereğince kainatta var olan her şey Allah'ın koyduğu yasalara teslim olur. Bu teslimiyetin adı İslam'dır. Eğer kainat büyük bir insan olsaydı, dini hanesinde İslam yazacaktı. Bu durumda İslam, Allah'ın kainatı yönettiği sistemin adıdır. İslam, fıtratın diğer adıdır. Müslüman da fıtratıyla uyumlu yaşayandır.
Sure bana ne diyor? Fıtratınla uyumlu yaşıyor musun? Sure öne çıkan konu üzerinden bana ne diyor? Allah dilediğini mi sapıttırır diye dileyeni mi? sekizinci ayet Kur'an'da Allah'ın dilemesi insanın dilemesine bağlanmıştır. Biz buna tercihe göre takdir yasası diyoruz. Bunu asansör örneğiyle anlatabiliriz. Asansör ve asansörün yedi kat aşağı inmesi ve yedi kat yukarı çıkması Allah'ın külli iradesine benzer. İnsanın aşağı ve yukarı çıkmak için düğmeye basması da cüzi iradeye benzer. Burada külli iradenin dilemesi cüzi iradenin dilemesine bağlıdır. Bu örnekten yola çıkarak iki cümle kurabiliriz. Birinci cümle, Allah dilediğini dilediği kata indirir ve çıkarır. İkinci cümle, Allah dileyeni dilediği kata indirir ve çıkarır. Bu iki cümle de doğru. Bu iki cümle birini söylediğimizde diğerini dikkate almayı zorunlu kılıyor. İşte bu yüzden Allah dilediğini yapar ayeti birinci cümleye referans olan ayetleri temsil eder. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin ayeti de ikinci cümleye referans olan ayetleri temsil eder. Burada haklı soru şu. Ayetlerin önümüze koyduğu fotoğraf bu olduğu halde Rabbimiz dileme ile ilgili ayetlerde neden insan iradesini öne çıkarıp dileyeni değil de kendi zatını öne çıkararak dilediğini ifadelerini çokça kullanmıştır? Bu sorunun cevabı için lamba yakma örneği verelim. Lambanın yanıp etrafı aydınlatması iyilik, sönmesi ve etrafı karanlığın kaplaması da kötülük olsun. Lambanın yanması için düğmeye basmanın yanında güneş, dünya, bulut, yağmur, ırmak, nehir, baraj, kablo, trafo, tesisat gibi birçok sebebin bulunması gerekiyor. Sönmesi içinse bir tek sebep olması gerekiyor. Bu misal üzerinden insana verilen mesaj şu. Ey insan! Gerçekleşmesi, vücut bulması yüzlerce sebebe bağlı olan aydınlatma iyiliğini bir tek sebebi yerine getirmekle ben yaptım diyemezsin. Fakat yüzlerce sebep lambanın yanması için hazırken bir tek sebebi yerine getirmezsen ortaya çıkan karanlığın sorumlusu sensin. Sorunun cevabını özetlersek bu misal ışığında Allah'ın dilemesi yüzlerce sebebi temsil ederken insanın dilemesi bir sebebi temsil ediyor. İşte bu yüzden anlatımda yüz sebep bir sebebin önüne geçiyor. Sure bana ne diyor? Gerçek bu olduğu halde Allah dilediğini saptırır ifadesi anlaşılması hem zor hem de yanlış anlamalara sebep olduğu için biz mealimizde kolay anlaşılsın diye Allah dileyeni saptırır ifadesini öne çıkardık. Sen de bu ayetleri bu şekilde açıklayabilirsin.
Süreci inşa eden ayetlerden. on altıncı ayet, kendinizi vazgeçilmez zannetmeyin. Liyakat kaybederseniz İslam tebliğ ve temsil liyakatini de kaybedebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Gökleri ve yeri, ikisi arasındaki her şeyi insan için yaratan, her biri farklı güç ve yeteneklere sahip melekleri, görev ve sorumluluklarının nişanesi olarak ikişer, üçer, dörder kanatlı elçiler yapan Allah'a hamdolsun. O yaratmada varlıklara farklı donanım ve kapasite verdiği gibi, dilediği varlıkta dilediği kadar da artırır. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Verdiği maddi manevi nimetleri arttırmak suretiyle Allah'ın insanlar için açacağı rahmet kapısını kimse kapatamaz. O kapattıktan sonra da onu kimse açamaz. O mutlak güç sahibi olan, aziz, her işinde hikmetleri olan hakimdir. Ey insanlar! Allah'ın size olan sayısız nimetlerini hatırlayın. Allah'tan başka size göklerden ve yerden onun verdiği gibi rızık veren bir yaratıcı var mı? Hayır. Ondan başka onun verdiklerini yaratabilecek hiçbir ilah yoktur. Gerçek böyleyken nasıl oluyor da tevhidden şirke, haktan batıla çevriliyorsunuz? Ey Resulüm! Eğer hak yola davet ettiğin insanlar seni yalanlıyorlarsa bundan dolayı üzülme, ümitsizliğe kapılma. Unutma ki senden önce de peygamberler yalanlanmıştı. Bütün işler eninde sonunda yalnızca Allah'a döndürülecektir. Sonunda kazanan, dünyada olmasa bile ahirette hep onun yolunda olanlar olur. Ey insanlar! Allah'ın vaadi haktır. Bir gün kıyamet kopacak ve dünyada numunelerini gördüğünüz nimetlerin asılları cennette sizi bekliyor olacak. O halde sakın dünya hayatı nefse hoş gelen taraflarıyla sizi aldatmasın. Hele hele aldatıcı şeytan ve dostları, sureti haktan görünerek sizi Allah ile onun ayetleriyle onun merhametine güvendirerek aldatmasın. Çünkü şeytan sizin mahvolmanız için elinden geleni yapmaya ant içmiş bir düşmandır. Öyleyse siz de onu düşman bilin. Düşman bilmenin gereği olarak onun yapmanızdan hoşlanacağı her şey, her şeyden uzak durun. Şunu da ona meyleden herkese hatırlatın. O her ne kadar sureti haktan görünse de ahiret itibarıyla kendi taraflarını ancak cehennem, cehennemlik olmaya çağırır. Şeytana taraftar olup inkar edenler için şüphesiz çetin bir azap vardır. Şeytana rağmen iman edip imanlarına yaraşır güzellikte işler yapanlar için de Allah indinde mağfiret ve büyük bir mükafat vardır. Şeytan tarafından kötü işi kendisine güzel gösterilip de onu güzel gören, onun cazibesine kendini kaptıran kişi hiç her türlü kötülükten uzak duran kişiyle bir tutulabilir mi?
Elbette tutunmaz. İşte bu yüzden Allah dileyeni sapıklığa yöneltir. Dileyeni de doğru yola iletir. Ey Resulüm! İnsanları ne kadar sevdiğini, onların hidayetini çok arzuladığını biliyoruz. Artık onlar için iman etmiyorlar diye üzülerek kendini helak etme. Allah onların ne yaptıklarını bilen alimdir. Rahmetinin müjdecisi olarak rüzgarları gönderip bulutu hare- harekete geçiren Allah'tır. Biz onu bitki örtüsü tamamen kuruyup ölmüş bir bölgeye rahmet yağmurları olarak göndeririz de ölümünden sonra toprağa, toprağın içinde ölü gibi duran çekirdek ve tohumlara onunla hayat veririz. İşte ölülerin yeniden dirilmesi de böyle olacaktır. Kim dünyada ve ahirette güç, kudret, izzet ve şeref istiyorsa bunu Allah'tan istesin. Çünkü izzet ve şerefin tamamı Allah'ın elindedir. O izzet ve şerefin, şerefin kazanılması da Allah'ın razı olacağı söylem ve eylemlere bağlanmıştır. İşte bu yüzden ona ancak güzel sözler yükselir. Onları da Allah'a niyetin zarflı söylemin şahidi olan salih amel yükseltir. Allah katında izzet ve şerefe talip olmayıp kötü niyetle çirkin tuzaklar peşinde koşanlara gelince onlar için çetin bir azap vardır ve onların tuzağı kendilerine zarar veren bir tuzağa dönüşerek bozulur. Allah sizi önce topraktan, sonra da sperm adı verilen çok az bir sudan yarattı. Sonra sizi erkekli dişili eşler yaptı. Allah'ın bilgisi olmadan hiçbir dişi ne hamile kalır ne de doğurur. Bir canlıya ömür verilmesi de onun ömründen azaltılması da mutlaka varlık kanunlarının yazıldığı Levh-i Mahfuz denen bir kitaptadır. Şüphesiz bunlar ve daha bunlar gibi olmasında zorluk olabileceğini düşündüğünüz her şey Allah'a göre çok kolaydır. Onun sınırsız ilim ve kudretine başka bir örnek. Aynı deniz veya okyanusta birbirlerine bitişik halde bulunan, bu yüzden de aynı özelliklere sahip olması beklenen iki su kütlesi her zaman aynı değildir. Bunlardan biri tatlıdır, susuzluğu keser, içilmesi kolaydır. Diğeri de tuzludur, acıdır, içimi zordur, boğazı yakar. Hepsinden de deniz ürünleri avlar, taze et yersiniz ve inci mercan sedef gibi takacağınız süs eşyası çıkarırsınız. Ayrıca onun lütfundan aramanız ve böylece size bahşettiği sayısız nimetlerden dolayı Rabbinize şükretmeniz için gemilerin denizlerde, uçakların havada kolayca akıp gittiğini görürsün. Evrende kusursuz işleyen sistem gereğince Allah bazen geceyi kısaltır, gündüzün içine sokar. Bazen de gündüzü kısaltır, gecenin içine sokar. Böylece bazı mevsimlerde geceler gündüzlerden, gündüzler de gecelerden uzun olur.
Zamana hükmetmesi gösteriyor ki Allah güneşi ve ayı koyduğu kanunlara boyun eğdirmiştir. Her biri Allah tarafından belirtilmiş bir süreye kadar kendi yörüngelerinde akıp gider. İşte bütün bunları yapan Rabbiniz Allah'tır. Yaptıklarını ondan başkasının yapmakta aciz kalması şahittir ki mülk O'nundur. Onu bırakıp da kendilerine taptıklarınız ise bir çekirdeğin incecik zarına bile hükmedemezler. Eğer onları çağırırsanız cansız oldukları için sizin çağırmanızı işitmezler. Faraza putlarınız çağrınızı geçici olarak işitseler, işitseler bile size cevap veremezler. Kıyamet günü de Allah'ın dilemesiyle dile gelir, sizin ortak koşmanızı reddederler. Bu ayetleri duyduktan sonra şunu bil ki hiç kimse sana her şeyden haberdar olan Allah'ın Kur'an'da verdiği bilgileri gibi bilgi veremez. Ey insanlar! Hepiniz var olmak ve varlığınızı devam ettirmek için Allah'a muhtaçsınız. Allah ise hiçbir şeye muhtaç olmayan, sınırsız zenginliğin sahibi, gani verdiği nimetlerle her türlü sena ve övgüye layık olan Hamid'dir. Siz kendinizi kendinize yeter sandığınızda Allah kimin kime muhtaç olduğunu göstermek için dilerse sizi yok eder ve yerinize her şeyiyle varlığını ona borçlu olduğunu bilen, öncekilerin zaaflarından arınmış, kulluk şuuru ile dopdolu yeni bir halk, yeni bir toplum getirir. Unutmayın, bu Allah'a göre hiç de zor bir şey değildir. Hiç kimse kendini vazgeçilmez zannetmesin. Hiç kimse ben olmasaydım, sen olmasaydın gibi başarıyı Allah'tan başkasına veren bir dil kullanmasın. Her insan yaptığından sorumludur. Hiçbir günah sahibi bir başkasının günahını yüklenemez. Sen yap günahı bana diyemez. Yapan da yaptıran da sorumludur. Günah yükü ağır gelen kimse gel günahıma ortak ol dese, onu taşımak için başkasını çağırsa, bu çağırdığı akrabası da olsa onun yükünden bir şey yüklenmez. Böyle bir şeye asla izin verilmez. Ey Resulüm! Dini ciddiye almayanlar, günahların hisse senedi gibi devrinin mümkün olduğunu zanneden gafiller senin uyarılarından fayda görmeyebilir. Sen ancak gayba imanın gereği olarak görmeden Rablerinden korkanları ve namazı dosdoğru kılanları uyarabilirsin. Günahın başkasına devri mümkün olmadığına göre kim dünyadayken tövbe ile arın, arınırsa ancak kendisi için arınmış olur. Dönüş ancak Allah'adır. Hakikati gören ile görmeyen bir olmaz. Tıpkı karanlıkla aydınlığın bir olmadığı gibi ya da serinletici gölge ile kavurucu sıcak bir olmaz. Tıpkı diri olanlarla ölülerin aynı olmadığı gibi hakikati arayanla aramayan da bir olmaz. Kulunun gayret ve samimiyetine göre Allah kullarından dilediğine hakikati işittirir. Ey Resulüm! Hakikate duyarsız kalanlara gelince sen benden denen kabirlerde manen ölü olarak bulunanlara işittirecek değilsin.
Şunu da bil ki hidayet Allah'ın elinde. Sen sadece bir uyarıcısın. Daha ötesinde kimseyi inanmaya zorlayamazsın. Biz seni arayış içinde olan insanların doğruyu ve gerçeği bulmaları için hak ve hakikatin zarfı olan Kur'an ile hem bir müjdeci hem de bir uyarıcı olarak gönderdik. Ey Resulüm! Adem'den sana kadar her millet için mutlaka bir peygamber uyarıcı olarak onların içinde bulunmuştur. Sen sonuncusun ve evrenselsin. Eğer İslam'a davet ettiğin kişiler seni yalanlıyorlarsa üzülme, onlar ilk değil. Onlardan öncekiler de kendilerine apaçık deliller, hikmet dolu öğütler ve aydınlatıcı kitap getiren peygamberlerini yalanlamışlardı. Peygamberlerimi yalanladıktan sonra ben inkar edenleri yakaladım. Gerekli cezayı verdim. Tarih bunun şahididir. Baksınlar geçmişe, görsünler. Beni inkar etmenin sonucu nasıl oldu? Sonra da akıllarını başlarına alıp kendilerine çeki düzen versinler. Kudret ve merhameti sonsuz olan Allah'ın gökten su indirdiğini görmüyor musun? O su aracılığı ile toprağın altında birer ölü gibi duran tohum ve çekirdeklerin türlü türlü renkte meyveler yetiştirdik. Nitekim dağlarda da beyaz, kırmızı ve siyah tonlarda maden damarları ve renk renk desen desen kayalar, tabakalar ve katman katman çizgiler var. Tabiattaki bu renkliliği insan ve hayvanlar alemine de yansıttık. Hem farklı ırklardaki insanlar hem de yabani ve evcil hayvanlar türlü türlü renk, renkler taşıyor. Bunlar kainat kitabının ayetleridir. Kulları içinde ancak vahyin rehberliğinde bu ayetleri okuyan, yaratılanla yaratan arasında bağlantı kuran, ilmiyle amel edip bilgiye ahlaka dönüştüren alimler Allah'a karşı derin bir sevgi ve saygı duyarlar. Bunun sonucu olarak da en ufak bir saygısızlık yaparsam sevgisini kaybederim endişesiyle Allah'tan korkarlar. Şüphesiz Allah alim kullarında ilmin izzetini görmek isteyen aziz, bağışlaması çok olan gafurdur. Allah'ın kitabını okuyanlar, anlayanlar, yaşayanlar ve içindeki mesajları insanlığa taşıyanlar, insan şuurunu kazanmak ve muhafaza etmek için namazı kılanlar ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah için gizli ve açık infak edenler, hiçbir zaman zarar etmeyecekleri manevi bir ticaret yaptıklarını umabilirler. Çünkü Allah vaadi gereği onlara mükafatlarını tam ödeyecek ve sonsuz lütuf ve keremi sayesinde onlara hak ettiklerinden çok daha fazlasını bahşedecektir. Şüphesiz O, hatasının pişmanlığını yaşayan kullarına karşı çok bağışlayan gafur, şükreden kullarına verdiği nimetleri artırarak karşılık veren şekurdur. Ey Resulüm! Sana vahyettiğimiz bu kitap, kendinden önceki kitapları özü ve kaynağı itibarıyla onaylayan gerçeğin ta kendisidir.
Şüphesiz Allah kullarının her halinden haberdar olan habir ve onların her yaptığını gören basirdir. Derken kullarımızdan seçtiğimiz kimselere bu kitabı, bu kitabın içindeki hakikatleri bütün insanlara güzel bir temsil ve tebliğ ile ulaştırsınlar diye miras bıraktık. Onlardan kimi bu emanetin gereğini yapmayarak kendisine zulmeder. Kimi de emaneti alır, sadece kendine fayda veren bir yaşayışla orta, ortadadır. Ne ileri gider ne de geri kalır. Kimi de emaneti çölde bir su gibi görür, Allah'ın izniyle ondan istifade etme, onu yeryüzünde ne kadar muhtaç insan varsa onlara götürme gibi hayırlarda, hayırlı işlerde öne geçmek için yarışır. İşte bütün peygamberlerin ümmetlerine verdikleri en büyük fazilet dersi budur. Bu yarışta birinci olmaktan daha önemlisi sonuna kadar bu yarışta olmak ve kalmaktır. Bunların mükafatı her türlü güzelliğin kaynağı olan Adn cennetleridir. Rablerine hamd ederek oraya girerler. Orada hayatlarına giren ama gönüllerine girmeyen, Allah yolunda harcadıkları altın bilezikler ve incilerle süslenirler. Dünyada gösterişten uzak, sade elbiseler içinde geçen sade bir hayata karşılık oradaki elbiseleri ipektir. Kalacakları yerler de saraylar ve köşklerdir. Cennette şöyle derler: bizden tasayı kederi gideren, ebedi huzur ve saadeti lütfeden Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz bağışlaması çok olan Gafur, yolunda verilene fazlasıyla karşılık veren Şekur'dur. O Rab ki lütfuyla bizi asıl oturulacak cennet gibi baki bir yurda yerleştirdi. Dünya hayatı bir imtihandı. Onu aştık, mahşerde hesap vardı. Şükür onu da geçtik. Artık burada bize ne bir yorgunluk dokunacak ne de bir bıkkınlık. Ayetlerimizi inkar edenlere gelince onlar için cehennem ateşi var. Orada hayatlarına son verilmez ki ölüp kurtulsunlar. Azapları da hafifletilmez ki rahat yüzü görsünler. İşte biz azabı hak eden bütün nankörleri böyle cezalandırırız. Onlar orada Rabbimiz ne olur bizi cehennemden çıkar ve ne olur bize bir kere daha fırsat ver. Daha önce yaptığımızın kötülüklerinin yerine iyi işler yapalım diye feryat ederler. Buna karşılık Allah onlara şöyle diyecek: size düşünecek kimsenin düşünebileceği kadar bir ömür vermedik mi? Verdik. Size uyarıcı da gelmedi mi? Geldi. Peki niçin inanmadınız? Şimdi tadın bakalım azabı bugün. Zalimlerin yardımcısı yoktur. Allah kullarına zerre kadar zulmetmez. Çünkü O göklerin ve yerin gaybını bilir. O kalplerin içinde ne varsa onu da hakkıyla bilen alimdir. Önceki ümmetlerin ardından sizi yeryüzünde fert ve toplum bazında her alanda insanlığa model olacak sistemler inşa etmeniz için yönetici ve halifeler yapan ve size bu misyona uygun yetenek ve donanım veren de O'dur. Onun için kim bu misyonunu inkar ederse, inkarı kendi aleyhinedir. Çünkü kafirlerin nankörlüğü ve inkarcılığı Rableri katında ancak onlara karşı gazabın artmasına sebep olur. Kafirlerin küfrü kendilerine ziyandan başka bir şey getirmez. Ey Resulüm! Bu uyarılardan sonra Çok da teki kasrette vahdeti görmeleri için onlara tevhid dersi ver ve de ki, Allah'ı bırakıp da taptığınız ortaklarınızı gördünüz mü? Gösterin bana, onlar yerdeki hangi şeyi yarattılar? Yoksa onların göklerde bir ortaklıkları mı var? Yahut biz onlara bu hususta bir kitap verdik de onlar o kitaptaki bir delile mi dayanıyorlar? Hayır, o zalimler birbirlerine aldatmadan başka bir şey vaat etmiyorlar. Gökleri ve yeri yıkılıp yok olmaktan koruyan ve mükemmel bir sistem çerçevesinde gök cisimlerinin hareketlerini devam ettiren yalnızca Allah'tır. Eğer gökler ve yer yıkılacak olsa ondan başka hiç kimse onların nizamını sağlayamaz. Şüphesiz o kullarının günahlarını hemen cezalandırmayan, onlara mehil veren, halim, hataları için tevbe eden kullarını da bağışlayan Gafurdur. Ey Resulüm! Mekke'nin müşrikleri sen henüz peygamber değilken Yahudi ve Hristiyanlara geldiği gibi kendilerine de bir uyarıcı gelirse kesinlikle doğru yolu bulan en iyi toplum olacaklarına dair bütün güçleriyle Allah'a yemin etmişlerdi. Fakat onlara uyarıcı olarak sen gelince bu onların haktan uzaklaşmalarından başka bir şeyi arttırmadı. Çünkü onlar yeryüzünde haddi aşarak büyüklük taslıyor, sahip oldukları imtiyazları kaybetmemek için iman edenlere karşı tuzak kuruyorlar. Oysa ki Allah'ın inayetiyle kurdukları tuzak kendilerine zarar verir. Hal böyleyken bu zalimler Allah'a ve elçisine inanmak için daha ne bekliyorlar? Yoksa onlar kendilerinden öncekilerin başlarına gelenlerin kendi başlarına da gelmesini mi bekliyorlar? Öncekiler çeşitli şekillerde cezalandırıldılar. Çağlar ve insanlar değişse de Allah'ın yasalarında asla bir değişme bulamazsın. Allah'ın kanununda kıyamete kadar kesinlikle bir sapma da bulamazsın. Geçmişte nasıl işlemişse bugün de yarın da aynen olmasa bile benzer bir şekilde işler. Bunlar sosyal hayatta Allah'ın koyduğu tercihe göre takdir yasasının nasıl işlediği konusunda yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin sonunun nasıl olduğunu görmediler mi? Halbuki onlar bunlardan daha bilgili, daha gelişmiş ve daha güçlüydüler. Fakat yine de cezalarını çekmekten kurtulamadılar. İyi bilin ki ne göklerde ne de yerde Allah'ı aciz bırakacak bir güç vardır. O bütün bir geçmişi ve geleceği bilen, alim, gücü her şeye yeten kadirdir. Eğer Allah halim olmasa, hatalarından sonra düzeltmeleri için kullarına mühlet vermeseydi, yaptıkları kötülükler yüzünden insanları hemen cezalandırsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı yaratık bırakmazdı. Fakat Allah rahmeti gereği onları belirlenmiş bir süreye kadar erteliyor. Vakitleri gelince gerekeni yapar. Kuşkusuz Allah kullarını sürekli görmekte olan basirdir.